Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi sizlerle beraber F C Mobile oynayacağız. Bugün e-futbol değil, Minecraft değil, F C Mobile oynuyoruz. Ee, böyle benim kadrom biraz iyi arkadaşlar. Daha oyuna üç beş gün önce başladım yani. Böyle Camavinga var, Bellingham var, Lyons var, Vlahovic var, Tadic var, ee, İrfan Can Kahveci var, Dash var, e, Yarek var, e, ondan sonra Zeze var, Capdevila, Casillas, Nesta, Oosterwolde, Aitor, e, İsmail Yüksek, Fred, Simeone ve Edin Dzeko. <coughs> Yedekler böyle. Ee, şey şimdi kadromuz doksan bir avruluk. Şimdi maça mı geçelim? Hepinize merhaba. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olanlara abone oluyorum. Abone olursanız yorumlara yazın. Arkadaşlar şimdi maça başlıyoruz. Rakip ee, böyle Red Star, yani rakip takımın ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler varsa yazsın yorumlara. Şimdi başladık. Vlahovic. <coughs> Pardon. Arkadaşlar biraz e, hastayım, ondan dolayı böyle arada e, hapşırabiliyorum. Top şimdi bizde. İrfan Can Kahveci. Yani bak, sizin için hasta hasta video yapıyorum. Ee, yani videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vlahovic, Vlahovic kaptırdık. Be Bellingham verdi, İrfan Can Kahveci gol. Arkadaşlar hastayım derken yani hafif böyle. Yine biraz bağırabiliyorum ama yani iyileşmeye çok yakınım.
Ondan dolayı beni mutlu ederseniz sevinirim beğenip abone olup. Ee, top bizde şimdi. Niels, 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 Niels direkt Bellingham, Bellingham gol. <coughs> Pardon. Şimdi ee, başladılar. Alvarez. Dakikalar otuz. Bugün evde yokuz. Top bizde. Camavinga. Taç. Rakip takımın. Dakikalar otuz. Bugün evde yokuz. Derken Vlahovic gol. <coughs> Vlahovic çok iyi bir gol. Arkadaşlar bu arada F C Mobile'e yeni başladım derken ben F C Mobile'i önceden birkaç kez oynadım. Ama yani sonra böyle oyuna bir şeyler oldu. Silmek zorunda kaldım. Şimdi yine başladım. Şimdi top rakipte Rooney. Aldık. Camavinga. Camavinga arkadaşlar bu arada Camavinga'yı daha yeni çıkarttım videoya başlamadan önce paketten. Ee, şansımıza videoda olmadı derken Camavinga muhteşem bir gol. Camavinga muhteşem. Efis. Top rakipte Dosa, Dosa veriyor. Wirtz ve ilk yarı sona erdi. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Galiba F C Mobile'de bir maçın dakikası yedi dakika falan. Ondan dolayı bir videoda böyle paket açılımı falan da yapabileceğiz. E-futbolda yapamıyorduk hiçbir şey böyle. Bir tek maç yapabiliyorduk. Çünkü dakikası çok uzundu maçlarda. İrfan Can Kahveci. Arkadaşlar gol. Ee, ama ben <coughs> e, F C Mobile'de yapacağım. Minecraft'ta yapacağım. E, futbolda yapacağım. Minecraft ve Minecraft ve F C Mobile e, futbolu sevenler hiç üzülmesin. Onlara da devam edeceğiz.
Ama böyle çoğu zaman F C Mobile yapabiliriz. Minecraft'ı da biliyorsunuz zaten arada sırada yapıyoruz. Vlahovic, Vlahovic, Vlahovic. Korner, kaleci kurtardı korner. Vlahovic yerine Simeone girdi. Lions içeriye açtı. Yarek, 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 Yarek vurdu doksana gol. Yarek çok iyi bir gol. <coughs> Pardon. Arkadaşlar çok iyi bir gol. Bakın. Burada doksana vurmak basit mi? Zor mu? Basit mi zor mu oradan doksana atmak? Zor. Camavinga, Camavinga verdi pasını. Simeone, Simeone. Simeone, Simeone, Simeone. Aktı resmen. Sağ kanat. Sağ kanattan aktı. Golünü attı. Simeone. Çapraz açıdan, dar açıdan, neredeyse sıfırdan çok iyi bir gol. <coughs> Şimdi yedi sıfır artık, yedi yedi. Biz gol atmaktan bıktık. Rakip takım yemekten bıkmadı. Simeone, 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 Simeone. Simeone. Arkadaşlar bu arada bugün Fenerbahçe'nin maçı var Kasımpaşa'yla. <coughs> Saat sekizde mi dokuzda mı? Yani gece başlıyor. Ee, saatini tam bilmiyorum ama bugün yapabilirsem, yani bugüne sığdırabilirsem e, Kasımpaşa Fenerbahçe e, futbolda skor tahmini yapacağım böyle sizinle. Ama kesin değil. Söz veremiyorum. Çünkü böyle bu videoyu yapıyorum ya, arkasından kısa videolar falan da gelecek. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar e, hastayım dedim ya, ondan uzun süredir video atamıyorum. Ve okullar açıldı biliyorsunuz ki ondan. E, şey hafta sonları gelecek daha çok video. Şimdi e, hastayım bu arada arkadaşlar. Hast Ama iyileşmek üzereyim yani.
Neredeyse iyileştim denilebilir. Ee, şey işte ondan dolayı e, böyle video atamadım uzun bir süre sizlere. Biliyorum merak ettiniz beni. Ee, ve videomuz sona erdi arkadaşlar. Maçı yedi sıfır yendik. İrfan Can Kahveci attı, Simeone attı, Yarek attı, İrfan Can Kahveci attı, Camavinga attı, Vlahovic attı, Bellingham attı. <coughs> Çok kişi gol attı. Arkadaşlar oyundaki mücevherimiz yeterse şey alacağız. Paket, paket açacağız. iki bin beş yüzden çok var. Yani iki bin iki yüz falan var. Bakalım yani paketler yükselmiş midir onu da bilmiyorum. iki bin beş yüzlük var. Yetmiyor. Ee, şöyle iki bin iki yüz elli var. Tam paramıza uyuyor. Paramızı bitirir ama riskli. <coughs> Ondan bu olmaz. Ama yine de riski severiz ve açıyoruz. Hadi. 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 Stoper. Twente. Hilgers güzel. Bence çok iyi. Şöyle arkadaşlar. Ee, otomatik kur diyelim. Bakalım oyuncu yani gelecek mi? Otomatik kurunca doksan üç oldu. doksan üç oldu. Hilgers e, sol, sol açığa gitti. Bu arada e, böyle kadroda çok değişiklik olmadı ama doksan üç oldu olmalı. Arkadaşlar abone olanlara abone oluyorum unutmayın. Ee, lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olursanız abone oluyorum ben de size ama yorumlara da yazın abone olduğunuzu. Böyle değil şimdi. Abone olursanız böyle diyeyim. Yani istediğiniz şekilde değil. Ben abone oldum demeniz yeterli. Bay bay.